Erhan Hocam merhaba. İyi ki böyle bir program yapıyorsunuz. Bizim için çok faydalı oldu. Bunun için çok teşekkür ederim size. Benim size sorum, ruhumuz bu dünyaya kötülüğü de mi deneyimlemeye gelecek? Bazen anlayamadığımız kadar çok büyük kötülükler oluyor dünyada. İşte katiller, işte tecavüzcüler gibi anlayamıyoruz onları. Anlaşılamaz bir durum çünkü. Bunları da mı ruhumuzun deneyimlemesi gerekecek ve biz de bir gün kötü bir ruh olarak gelecek miyiz? O da mı bir görev? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Nil Hanım, teşekkürler sorunuz için. Konu o kadar geniş bir konu ki aslında. Üstelik yanlış anlamalara da çok müsait bir konu, açık söyleyeyim. Ee, bunun için anlatması kolay değil benim için de. Ama elimden geldiğince anlatmaya, aydınlatmaya çalışacağım. Şimdi ruh neden organik bir bedenle irtibat kurar? Hani önce ona bir bakalım. Daha doğrusu neden fizik kainata iner ruh? Bunun birinci sebebi, ruh kendi potansiyel bilgisini açığa çıkartmak ister. Değil mi? Kullanılabilir hale getirmek ister. O sonsuz bilgisini ama teorik haldeki bilgisini, ham bilgisini çeşitli olayların içine girerek, pozitif ve negatif dediğimiz bizim aslında öyle olmayan e, pek çok olayın içine girerek, işte dünya okulu gibi tekamül okullarında bu bilgisini ne yapar? Kullanılabilir hale getirir. Açığa çıkartır. Ruh, yani bizim öz varlığımız diyelim, öz varlığımız, e, fizik kainatın sayısız tekamül okullarında, sayısız tekamül sahalarında sayısız fizik bedenler kullanarak e, kendini tanımak, yaratılışından getirdiği o yüce nitelikleri çeşitli deneyimlerin ve olayların içine girerek tezahür ettirmek ve bu şekilde daimi olarak e, tekamül etmek arzusu içindedir. Böyle bir hedefi vardır ruh. Ama bu çok uzun ve zorlu bir yoldur. Ve kısa bir yol değildir. Şöyle başlayayım. Ee, hani en temel şekilde anlatmaya çalışayım. Şimdi kötülük deneyimlemek doğru bir ifade değil aslında. Ee, bizim tekamül sistemimizde Nil Hanım, biz kainat yasalarını, e, ilahi irade yasalarını ancak ve ancak kıyas mekanizmasıyla öğreniyoruz. Kıyas, kıyaslama yaparak yani. Yani o yasaların barındırdığı kavramların zıttını öğrenmek durumundayız. Bunların zıttını deneyimleyerek ve o deneyimlerin sonuçlarını e, kıyas yoluyla bilgiye çevirerek gelişebilen varlıklarız. Basit bir örnek vereyim. Mesela işte iftira atmak, değil mi? İftira atmak ilahi yasalara, ilahi irade yasalarına uygun bir eylem değil.
Ve ruhsal sistem öyle bir sistemdir ki her varlığı sebep-sonuç yasası dediğimiz o deterministik yasalar, o mekanizma sayesinde e, eninde sonunda eylemlerinin sonuçlarıyla karşı karşıya getirir. Kıl kadar şaşmaz. İşte varlık iftira atmanın sonuçlarıyla e, karşılaştığı zaman ancak bir kıyasa girer. Sonucuyla karşılaşması lazım. Yaptığı eylemin sonucuyla karşılaştığı zaman bir kıyas içerisine girer. Yani neden bunu yaptım? Bunu yapmasaydım ne olurdu? Bunu yaptım ve nasıl bir sonuçla karşılaştım şeklinde basit bir kıyastan bahsediyorum ben. Buradan kendisine bir sonuç, bir bilgi çıkartır. Karşılaştığı sonucun ağırlığına rağmen eğer iftira eylemini hala devam ettiriyorsa bu defa daha ağır sonuçlarla karşılaşacaktır. Bakın. Bu yasalar onu mutlaka yaptıklarının sonucuyla karşılaştırır. Fiillerinin, eylemlerinin sonucuyla karşılaştırır. Bu şaşmaz. Ta ki anlayana kadar. Bakın, ta ki anlayana kadar, idrak edene kadar. Ee, bunu, bu örneği, bu iftira örneğini bütün diğer olumsuz davranış modellerimiz için de ve eylemlerimiz için de düşünün. Değil mi? Hepsi için geçerli. Yani temel mesele kötülüğü deneyimlemekten ziyade pozitif değerleri zıddıyla, zıddıyla idrak ettirmektir. Tekamül sistemimiz buna dayanır bizim. Bu idrak meselesi muazzam uzunlukta bir süreci kapsar. Zannetmeyiniz ki bu işler tek hayatta çözülen işlerdir. Asla imkan yoktur. Bir varlığın bir başka varlığı mesela, bir başka varlığı öldürmenin ne kadar yanlış bir eylem olduğunu anlayabilmesi bile, sadece bunu anlayabilmesi, sadece bunu anlayabilmesi binlerce, on binlerce yıllık bir dünya tekamülü devresi gerektiriyor. Sadece öldürmeme eylemini idrak etmesinden söz ediyorum bakın. Binlerce, on binlerce yıllık bir tekamül devresinden geçmesi gerekiyor varlık. Ee, varlık ilahi irade yasalarına uyum sağlayabilmek üzere bir veya birkaç dünya devresi boyunca, ki her biri on binlerce yıl sürer, sayısız mizansenlerin içerisinde sayısız tecrübeler yapmak durumundadır. Yani. Sayısız olayların içine girer, sayısız duygu halleri yaşar. Her türlü olayı, her türlü duyguyu yaşamak, deneyimlemek ve bunları idrake çevirmek durumundadır dünya okulu öğrencileri. Bu duygu ve deneyimler en ağır suçlardan en yüksek sevgi anlayışına kadar çok geniş bir yelpaze içindedir. Yani dünya okulunun sunabildiği her türlü mizansenin içine girmek durumundadır varlık. Her bir dünya tecrübesinde varlığın bir veya birkaç yönü gelişir.
Öğrendiği derslerde tekrar karşısına çıkarılmaz. En nihayetinde buradan alabileceğini alır. Artık dünya okulundan alabileceği bir şey kalmadıktan sonra da daha yüksek sahalarda tekamülüne devam etmek üzere buradan ayrılır. Değil mi? Orada daha yüksek tecrübelerin içine girer. Şimdi bakın, dünya okulunun meydana getirilişindeki temel amaç e, vicdan gelişimi sağlatmaktır bize. Vicdan gelişimi. Vicdan ancak zıt olayların tesirleri içerisinde gelişebilen bir unsurdur. Sembolik bir örnek vereyim size. Kas gelişimi gibi düşünün. Kas gelişimi. Dumbbell'lar vardır ya, böyle işte kol kaslarını falan çalıştırmak için. Şimdi o kas, o kas dumbbell sayesinde bir dirençle, bir zıt basınçla karşılaştığı için gelişiyor. Başka türlü o kas gelişmez. Dünya olaylarını o şekilde düşünün. Vicdan da, vicdan dediğimiz unsur da vicdani olmayan olay ve mizansenlerle varlığın karşılaşmasıyla gelişir ancak. Ve bunun bilgisini idrak etmesiyle gelişir. Ee, her varlığın vicdanı vardır bakın. Her varlığın. Vicdansız varlık yoktur ama seviyesi farklıdır. Kimisinin vicdanı çok gelişmişken kimisininki uykudadır, pasif durumdadır. Üzeri örtülüdür, kapalıdır. İşte vicdanı gelişmemiş, pasif durumda bulunan bir varlık pek çok negatif eyleme girer ve bunun ağır sonuçlarıyla sürekli şekilde yüzleşerek yavaş yavaş vicdan tesirlerini almaya başlar. Mesele bu. Bunlar dediğim gibi çok uzun süreçlerdir. Şimdi bakın işin zor kısmına geliyorum. Burası toplu tekamül okuludur. Toplu tekamül. Burada her birimiz on binlerce yıllık koca bir tekamül devresi içinde her türlü olumsuzluğu bizzat deneyimliyoruz. Ve bunu bunları deneyimlediğimiz gibi aynı zamanda her türlü olumsuz eylemi de gözlemliyoruz. Yani her olayın içerisinde bizzat bulunmamız şart değil. Ee, gözlem yoluyla da biz sayısız duygu hali yaşıyoruz. Bu deneyim ve gözlemler her birimizin vicdanlarına ağır baskı yapıyor. Ama bu olumsuz bir durum değil. Bu basınçla ancak vicdani gelişim imkanı sağlanabiliyor burada. Yani e, aslında kötülük dediğimiz olaylar vicdanımız üzerinde gelişim için baskı yapan olaylardır. O şekilde düşünün lütfen, o şekilde bakın. Başka türlü olmuyor çünkü. Keşke olabilse. Ama her kavramın zıddıyla karşılaşarak ancak öğrenebiliyoruz. Çok verdiğim bir örnek var benim. Yine kullanayım. E, derslerde de hep kullandığımız bir örnek. Değil mi? Biz beyazı anlamak için arkada siyah bir fona ihtiyacımız var. Siyah fonun üzerine beyazı koyduğumuz zaman ancak ayırt edebiliyoruz. İşte kıyas bilgisi dediğim şey bu. Siyahı anlamak için de arkaya beyaz bir fon koyuyoruz. Onun gibi düşünün. Dünya tekamül sistemi bu şekilde işliyor. Şimdi işin başka bir boyutu daha var. Bakın. Biz bu dünya okuluna işte kötü olarak da mı geleceğiz diyorsunuz mesela. Şimdi o kadar basit değil bakın. Bunlar çok kompleks meseleler. Normal koşullarda siz her bir yaşamınızı daha önceki yaşamlarınızın bir idrak ortalaması, bir idrak bileşkesini taşıyarak gelirsiniz. O yaşamın planlamasını da, en son yaşamınızın planlamasını da hangi yönleriniz eksikse, hangi zaaflarınız varsa onları halletmek üzere yaparsınız. E, varlık kötü olarak gelmez. Vicdani gelişim seviyesi neyse o noktaya kadar ona uygun bir şekilde bir yaşam planıyla ve bir idrak kıvamı içerisinde gelir buraya. Ee, iyilik ve kötülük olarak değerlendirmek çok doğru değil. Çünkü ruhun iyisi kötüsü olmaz. İyi ruh, kötü ruh. Bu şekilde bir ayrım yapamayız. Bakın, ayrım şöyle olur. Geri şuurlu, geri şuurlu ve vicdanı henüz gelişmemiş olan varlık vardır. Yüksek şuurlu ve vicdanı gelişmiş varlık vardır. Ruh çok yüce bir yaratılışın eseridir. Bakın. Onun kötüsü olmaz. Şeftalinin, kayısının iyisi kötüsü olur ama ruhun olmaz. Ruh ancak tekamül seviyesine göre bir sıralama içerisine sokulabilir. Bir klasifikasyon içerisine ancak bilinç ve tekamül seviyesine göre ve vicdani gelişim ölçüsüne göre sokulabilir. Bu da zaten geçici bir durumdur. Her varlık bu sıralamadan geçmek zorundadır. Bakın, ilkokulu bitirmeden ortaokula geçemezsiniz. Ee, hepimiz geçtik bu yollardan. Dünyada bir bedenlenme sürecinde bulunan bir ruhu ancak beslendiği tesir kaynaklarına göre sıralayabilirsiniz, sınıflandırabilirsiniz yani. Ancak öyle yapabilirsiniz. Şuur ve vicdanın gelişim ölçüsü neyse varlık o derece nefsani tesirlerden beslenir veya beslenmez. Vicdanımızı besleyen tesirler ruhsal alemin tesiridir. Nefsaniyeti besleyen tesirler ise maddeden gelen, yataydan gelen tesirler. Yani vicdani gelişim ne kadar düşükse varlıkta, varlığın nefsani hareket etme dürtüsü o kadar ileri düzeyde olur. Adına kötülük dediğimiz eylemlerin kaynağı, varlığın iç yapısının vicdan kanalından gelen e, tesirlere kendisini kapatması ve iç varlığını adeta kapalı devre bir halde nefsani tesirler açmasıdır.
Ona olumsuz fiilleri yaptıran budur. Bu durumda o kişinin nefsani hareket dürtüsünün yavaş yavaş törpülenmesi için sürekli karşısına sert olaylar, sert sınavlar çıkarılır varlık. Dediğim gibi her varlık aynı yollardan geçmiştir ya da geçecektir. Kimse kendisini sütten çıkmış ak kaşık zannetmesin. Kimse. Her varlık belli bir vicdani seviyeye ulaşıncaya kadar sayısız hatalar yapmıştır, yapacaktır. Bunların sonuçlarıyla karşılaşa karşılaşa on binlerce yıl süren bir devre içerisinde bizler ancak bu seviyelere gelebildik. Bunlar kolay işler değil. yetmiş seksen yılda olacak işler değil. Ee, burası hatalardan sonuçlar çıkartma, analiz ve sentezler oluşturma, kainat yasalarına aykırı olanla olmayanı birbirinden ayırt etme gezegenidir. Bunları öğrenme gezegeni. Burası zor bir gezegendir. Bunu kabul etmek lazım. Burası zor bir gezegendir. Zor bir tekamül okuludur. Çünkü çeşitlilik çok yüksektir. Farklı bilinç düzeylerindeki varlıklar burada bir arada yaşarlar. İlkokul seviyesi de vardır burada. Doktora seviyesi de vardır. Öyle söyleyeyim size. Pozitif tesir mekanizmalarıyla negatif tesir mekanizmaları burada tekamül için ortak çalışır. Bu çok büyük bir zorluk yaratmakla birlikte semeresi de çok yüksektir. Varlığı çok geliştiren bir okuldur burası. Hep söylüyorum, hani askerliğe benzetirsek evrenin komando okuludur dünya. Öyle patates soğan soyarak askerlik yapma yeri değildir burası. Bakın, kabullenmesi kolay olmasa da buraya pek çok varlık, sırf diğer varlıkların vicdani gelişimi için gönüllü olarak geliyorlar ve bazı kötü olaylara maruz kalmayı dahi kabulleniyorlar. Bu vazife duygusuyla yapılan işler. Vazife duygusuyla bunu yapan varlıklar var. Bunların detayına girmeyeceğim. Bu gerçektir. Ayrıca rehberlik mekanizması yardımları da çok yüksektir burada. Bakın, bu okulun olumlu taraflarından bir tanesidir bu. İşte bu tür gönüllü varlıklar, vazifeliler ve rehberler olmasa ayakta kalmak zordur burada. Dünya gibi tekamül okullarındaki eğitim sistemi böyledir. Buradaki acılar, ızdıraplar, kayıplar varlıkların gelişimi için ruhsal sistem tarafından meydana getirilen mizansenlerden ibarettir. Lütfen herkes bu konulara yüksek bir bakış açısıyla bakmaya başlasın. Dünya mizansenler okuludur.
Dünya mizansenler okulu. Dünya sayısız mizansenler içinde rol alarak öğrenme okuludur. Burada varlık, varlıkla sınanır. Burası zorlanma yeridir. Burası emeksiz hiçbir şey vermez. Burada üç kuruşa beş köfte yoktur. Ama dünya okulu mezuniyeti sonrasında yolumuz açıktır. Ferahtır. Dünya okulu sonrasında bu kadar sert bir dualite olmayacak. Bu buraya özgüdür. Ağır sınavlar biter buradan sonra. O işi burada hallediyoruz. Sonrasında sizler için artık tekamül etmekte olan diğer varlıklara yardım elini uzatabileceğiniz vazifeler vardır dünya okulu sonrasında. Kötülük deneyimlemek meselesinin şu açıdan değerlendirilmesi daha doğru olur. Bakın bir örnek vereyim. İstanbul trafiğinde zorlu bir trafikle boğuşarak mı iyi şoför olursunuz? Yoksa araç trafiğinin işte çok az olduğu bir kasabada mı şoförlüğünüz gelişir? Değil mi? Dünya İstanbul şoförü yetiştiren bir okuldur ya. Bu yüzden dünya trafiği çok karışıktır. Çok problemlidir. İnişlerle, yokuşlarla doludur. Ama usta şoför olarak çıkarsınız buradan. Dünya okulunu bitirmekte işte böyle bir trafik kaosundan boş bir otoyola çıkmak gibi. Önünüz açıktır. Gaza basar gidersiniz ve artık çok deneyimli bir şoförsünüzdür. Bu iyilik kötülük meselesini bu açıdan düşününüz. Zaten yolumuz sonsuzdur. Varlığımız da sonsuzdur. Dünya sonsuz varoluşumuzun içinde sadece yolumuzun geçici olarak geçtiği minik bir duraktan ibaret. O bakımdan her zaman söylediğimiz gibi korkuya yer yoktur. Sorunuz için teşekkür ederim.